Ya Allah, Bismillah diyelim. Allah Teala hayırlı mübarek eylesin.
Hayırlı olsun, mübarek olsun. Şaban, bunu levha yaparız, tamam.
Yukarı taraflara şeye doğru gezelim efendim inşallah. Buyurun. Burada küçük mescidimiz var. Öğrencilerin mescidi oldu.
Öyle mi?
Aynen. Burada engel, bayağı engelli. Ondan sonra yine
Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Çünkü 2022 yılı Ekim ayında yine burada aynı şekilde temel atıldığında konuşma yapmıştık. Yurdumuzun temelini atmıştık. Elhamdülillah 2025 yılı Ekim ayı bitti. Yurdumuz da bitti ve açılışını yapmış olduk. Allahu Teala'ya çok teşekkür ediyorum. Efendim, böyle bir hizmeti bize nasip ettiği için. Bu Kayseri şehrine böyle bir yurt kazandırmış olduk. Bu yurtta emeği geçen, bu yurda yardım eden bütün bağışçılarımıza, bütün kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Bir tuğla dahi vermiş olsalar, 10 lira dahi, 20 lira dahi bağışlamış olsalar, biz o parayı muhakkak Kayseri inşaatında kullandık. Allahu Teala hepsinden razı olsun. Hepsine cennette köşkler lütfeylesin. Hepsinin hayırlı muratlarını ihsan eylesin. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum efendim. Aslında 140 kişi kapasiteli, 140 öğrenci kapasiteli. İşte burada öğrencilerimiz okuyacaklar. Biliyorsunuz birçok üniversite var Kayseri'de. Büyük şehir. Efendim, bu üniversitelerde okuyan öğrencilerimize beslenme, barınma yardımı sunuyoruz. Zaten devlet İhlas Vakfı vergi muafiyet belgesine sahip olduğu için yurtlarında kalan öğrencilerine beslenme, barınma yardım veriyor. Bu da çok büyük bir imkan gençlerimiz için.
Efendim biz de cüzi bir ücret karşılığında okumuş oluyorlar. Devlet de bu şekilde desteklemiş oluyor efendim. Yani bizde etüt salonları var. Gezdik, gördük. Öğrenciler istedikleri gibi ders çalışabilecekler. Spor salonu var. İstedikleri gibi kalabilecekler. Yepyeni pırıl pırıl bir yurt işte efendim. Yani öğrencilerimize hayırlı mübarek olsun diyorum. Kayseri'de efendim okumak isteyip de böyle güzel bir yurtta okuyan, güzel bir yurtta kalan insan inşallah okulunu çok kısa sürede bitirir efendim.
Kendi gibi şey gibi görüyor. Söylemem zaten benim üzerime için.
Kabul etsin. Nasıl? Beğendiniz mi abi? Evet, inşallah bu sadakayı cariye bura var oldukça devam edecek yani.
Gördünüz mü şadırvan efendim?
Cenab-ı Hak razı olsun efendim. İnşallah.
Allah Allah. Nasip oldu işte. Bak.
Teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Evet, ne güzel. Mübarek olsun inşallah.
Şey yok. Gerçekten yok. Tamam. İftarlar, şeyler her türlü abi. Adaptır, Abdülkadir, ne var abi? Sağ olun.